Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki insan dediğimiz canlılar hani bazen de, deney olmak olsun, bazen video için yapmak olsun, bazen kaf- kafese kapatıp insanlardan para almak için olsun sürekli hayvanları yani kötü şeyler yapıyor. Ay, sürekli hayvanlara kötü muamele ediyorlar arkadaşlar. Mesela kendimden örnek vermek gerekirse ben bir kez bile hay, ha, hayvanları yani bahçede en az on on yirmi tane kedi vardır. Belki biraz azalma olmuştur arkadaşlar. En son biz bahçeye geldiğimizde on beşti. Çünkü ilk taşındığımızda buraya on beşti. Yani birkaç tane azalma falan oldu. O on on bir tane falan var arkadaşlar. Bazıları gidip geliyor, arada geliyor. Ama ben hiçbiriyle video çekmeye çalışmadım arkadaşlar. Sadece böyle mesela duyuru için olsun o zamanlarda sadece yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yoksa gösteriş için olsun falan bunları hiç şey yapmayacağım. Bazıları sırf video çekmek için hayvan alanlar var diye düşünüyorum ben. Ama çoğunlukla yoktur diye düşünüyorum da. Yani ben bunları yani hiç sevmediğim bir özellik. Yani ben hayvanları çok seven bir insanım arkadaşlar. Kedi olsun, köpek olsun, kuş olsun. Bizim evde bir sürü hayvan şu anda yaşamıyor arkadaşlar. Ve ben bunları bir kez bile video çekmemişim mesela. Arkadaşlar iki tane kuş, bir sürü balık ve bir tane, sadece bir tane kedimiz evden kaçtı. Ama o kedi de zaten bizim değildi. Bir günlüğüne eve almıştık üşümesin diye arkadaşlar. Ondan sonra o da zaten gezdirmeye gittiğimizde kaçmıştı. Ondan sonra işte balıklarım olsun, kuşlarım olsun. Ben bir tanesi bile öldüğünde video çekmedim arkadaşlar. Ben söylüyorum herkese, video için falan hayvan almak doğru bir şey değil arkadaşlar. Yani hayvanlar oyuncak değildir başlıkta yazdığı gibi. O etikete de tıklarsanız bir sürü böyle video görebilirsiniz arkadaşlar. Onları da izlemenizi umuyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.